Sevgili arkadaşlar, sizinle kısa bir müddet önce bir boy uzatma macerasına atıldık ve bu yolda birbirimize destek olmaya başladık. Birbirimize gayet güzel destek olduğumuzu düşünüyorum. Sizin kişisel sorularınıza nacizane soru cevap bölümlerinde ışık tutmaya çalışıyorum. Soru cevap bölümleri her zaman gelecek. Sadece boy uzatmayla alakalı değil, boyla alakalı, boy kavramıyla alakalı bütün bilgiler, bütün fikirler, bütün tartışmalar bu kanalda hayatın hileleri, boy uzatma ve boyla alakalı istikrarlı olarak içerik sahibi olan tek kanal ve ilk kanal sevgili arkadaşlar. O yüzden abone olmak nacizane sizin yararınıza. Kanal benim olmasa da keşke ben abone olsam. Bugün birçoğunuzun aklını kurcalayan bir soru. Sosyal hayattaki boy, çünkü gözüktüğümüz boy olduğumuz boydan daha önemli. Orada stadyometrede 1.85'i 1.90'ı görmektense bunun diğer insanlar tarafından görülmesi, anlaşılması, aa uzun boylu denmesi daha önemli. Tabii ki biz insanlara göre yaşamıyoruz. Fakat sosyal bir varlık olduğumuz için sosyal hayattan alacağımız olumlu geri dönütlere de ihtiyacımız tabii ki var, her zaman var. O yüzden sevgili arkadaşlar, dediğim gibi daha önceki videolarda da bahsettik, çok üstünde durduk. Uzun gözükmek uzun olmaktan daha önemli. Tabii ki uzun olunca uzun gözükürdünüz fakat istisnalar olabiliyordu. Yani olduğunuzdan 5 santim 6 santim daha uzun gözükmek mümkün müydü? Mümkündü. Tabii ki ilk başta ilk amacımız gerçekten boyumuzu uzatmak. Sonrasında bunlara başvuruyorduk. Bugün dediğim gibi soru şu. Kaslı olmak ya da kalıplı olmak, iri yarı olmak uzun gözükmenize sebep olur mu diğer insanların yanında, diğer insanlarla mukayese edildiğinde? Eğer mukayese edilen insanla aynı boydaysanız evet olur. Lakin o insan sizden 2-3 santim, 4-5 santim daha uzunsa siz daha kalıplısınız ya da daha kaslısınız. O normal ya da zayıf bir vücuda sahip. Hiç spor yapmamış ya da zayıf, gerçekten zayıf bir vücuda sahip. Siz kalıplısınız. Aynı boydaysanız evet daha uzun gözükürsünüz. 1.78 kalıplı adam ya da 1.85 kalıplı adam, 1.85 normal adam benim gibi ya da zayıf adam, çok zayıf.
Bakıyor kişi, tabii ki dikkatli bakıldığında aynı boyda olduğu anlaşılır. Lakin ilk izlenimde kalıplının ya da kaslının daha uzun olduğu düşünülür. Evet, daha uzun gözükür kalıplı ya da kaslı. 1-2 santim daha. Fakat 1.85 yine kalıplı kaslı adam geldi. Diğer arkadaş normal adam 1.88 ya da 1.90, tamam mı? Ya da 1.87. Normal adam, daha uzun olan adam bu sefer daha uzun gözükecektir. Yani uzun lafın kısası, kalıplı olmak ya da kaslı olmak sadece aynı boyda olan, sizinle aynı boyda olan insanların yanında size avantaj sağlar. Başka türlü avantaj sağlamaz sevgili arkadaşlar. Başka türlü belli olur. Kalıp farkından şöyle bazı şeyler sorulabiliyor. Normalde çünkü bundan bahsettik. Daha da detaylı bir şekilde bahsederiz. 8-9 santim nedir? Eğer bir insanın kafası sizin göz hizanızdaysa, kafası diyorum bakın, saçı değil, saçtan biraz daha aşağıya hesaplayacaksınız. O insan sizden 8-9 santim kısadır. Yüksek ihtimalle. Kalıpta bunda fark olur mu? Yani adamın omzu buradan başlıyor. Şimdi adamın omzu geniş, adamın omzu yüksek mi, geniş mi? Ona göre. Tabii ki 1-2 santim sapma olabilir. Çok olmaz. Yine 8-9 santim adam kalıplı. Sen onun yine göz hizasına gelir misin? 8-9 santim kısasın adamdan. Buraya gelmezsin de şuraya gelirsin. Ama hemen hemen aynı olur. O kadar milim milime hesaplanamaz gündelik hayatta. Çünkü elimizde bir stadyometre yok. Bundandır ki insanlar rahatlıkla gündelik hayatta yalan söyleyebiliyor zaten. Diyor ki adam ben 1.80'im. Ama adam 1.76, 1.77. Ölçen yok. Anasını satayım. Yalan söylüyor tabii. Ölçen yok. Sonrasında aynı boyda daha önce ölçülmüş bir adam gelirse sosyal hayatta diyor ki ben 1.77'yim. Sen benden kısasın ya da benimle aynı boydasın, nasıl oluyor vesaire vesaire. Tabii ki sosyal hayatta boy konuşulduğu zaman çok fazla atmamanızı ben öneriyorum. Eğer onu karşılayabilecek bir postürünüz, onu karşılayabilecek bir vücut tipiniz, ektomorf yoksa, onu karşılayabilecek bir giyiminiz yoksa ya da bir ayakkabı avantajınız. Bakın ayakkabı avantajını kullanmak da çok önemli. Onunla alakalı videolar çok detaylı bir şekilde gelecek. Eğer onu karşılayabileceğiniz bir ayakkabı avantajınız da yoksa, nacizane tavsiyem sosyal hayatta boyunuzla alakalı çok yalan söylemeyin. 1 santim, 2 santim, yani uzun gözüktüğünüzün iltifatını alırsanız da onu değerlendirin. Demek ki bu kıyafet var üstümde. Evet, demek ki bu şekilde uzun gözükebiliyorum şeklinde değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Dediğim gibi kalıplı olmak, kaslı olmak sadece sizinle aynı boyda insanların yanındayken size fayda sağlar. Herkese iyi uzamalar.